Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlere Minecraft Android şeyini göstereceğiz.
Android e, çekeceğiz. Ben Sıtkı bu arada.
Online yani online. Öncelikle edit'e tıklıyoruz. Sonra external, ya işte nasıl okunuyorsa, server adı önemli değil. I P'sine S G nokta L B S G nokta net yazın. Bende var çünkü yazmaya gerek yok. Adına istediğinizi yazabilirsiniz. Sonra add server deyin. Oluyor. İşte benimki de bu. Giriyoruz. Evet, öncelikle register yazıyoruz. Sonra bir şifre belirliyorsunuz. Sonra e-postasın e-postanızı yazıyorsunuz. Sonra yeniden şifreyi girince, abi bu ne? Ha, tamam. Evet, işte böyle oluyor. Şuradan giriyoruz herhalde. Ya ben, evet, gördüğün gibi Sıtkı, size okulda söylemiştim. Yani bu arada okuldan daha yeni geldik. Gelir gelmez video çekmek de. Yani kim çeker acaba? Evet işte kaç dakika var?
Arkadaşlar Hunger Games çekiyoruz.
Hunger Games ile Survival Games'in şeyi ne ki farkı?
Bundan sonra da e, Hunger Games'ten sonra da e, Hunger Games'i iki el oynayıp bitireceğiz.
Evet. Yani kazanamıyoruz ama eğlencesini oynuyoruz. Süre geçsin diye kırıyorum bunu bu arada. Yani yanlış anlamayın. Kaç dakika var? İki. Tim olsak mı ya da videoda olmayın.
Arkadaşlar dakikamız az olabilir. Sıkıntı yapmayın.
Aynen.
Emre bu arada çok dikkatli oyna, ölürsek yeniden başlayabiliriz.
Yani benim serverda da, yani bu serverda bazen kendi kendine disconnected veriyor. Onu da söyleyeyim. Yani bu tikim var, o yüzden bir dakika kaldı. Hadi.
İki dakikası böyle geçti arkadaşlar.
İki buçuk.
iki elli.
İki buçuktan başladı.
Ama iki elli de bitti. Başlaması lazım.
Hadi. Türk var mı diyeyim şurada.
Az önce bir tane kızla tim olmuştuk. Nerede acaba? Bulamıyorum.
Arkadaşlar bir de Özgecan konuşuluyor hep ya.
Aynen. Şimdi de o çıktı.
Yazık oldu kıza yani ya.
üç, üç, iki, bir. Bu arada oyun niye Türkçe değil acaba?
Neyse o şeyimize devam edelim. Hiç araştırmayalım. Emre al çabuk.
Alamıyorum ki, geri gidiyor, adamlar alıyor. Abi zaten varmış.
Bizde zırh bol, zırh bol. Sıkıntı yok.
No stress. Hadi başla başla. Vurabilelim artık hadi. Hadi hadi amca hadi. Amcam hadi. Amcacım amcam. Bak ya. Abi direkt öldürüyor ya. Almış şeyi. Bu gidişle üç dört el oynayabiliriz.
Emre sen niye kaçmıyorsun ya? Adamlar bekliyorsun. Sıkıntı yaparsın bak, boş ver.
İyi de rota falan yok ki. Yani bu seri mapları da yeni görüyorum.
Şey, hmm, hmm, balta vermedi.
Onu bazen veriyor. Adam da yani neydi? Neydi ya o baltanın? Taş değil. Ne demir demir. Demirde kafalık ve üstünüze altın pantolon gibi şey olanı da ve ayakkabıyı leather veriyor. Yani
Arkadaşlar Minecraft'ı on dakika, minecraft Hunger Games'i on dakika çekeceğiz. Ee, şu an beş dakikamız doldu.
kaçacağım ya. Direkt item alayım kaçacağım.
Kaç Emre'cim?
Niye bir iki üç dört beş yazıyorlar ki?
bir iki üç beş.
Abi bu da bir iki üç dört yazdı. Yazma amaçları ne?
İtemler nerede?
Ben bunu daha önce oyna daha önce oynamıştım. Hadi.
Sıkıntı yok.
Bir dakika. Yani buranın içinde buranın niye siyah? Herkes de siyah.
Bizimkinde lag olduğu için olabilir mi?
Kaç gündür böyle oynadım. Hepsinde siyahtı.
Siyah ağaçtan yapıldıysa.
Ondan da değil. Şurada ışıklandırma falan da yok ya. Ondan olabilir. Abi buna ne diyor ya? Tim olsak mı?
Arkadaşlar bu arada kamera çok oynarsa pek fazla şey yapmayın.
Yani tereddütlenmeyin.
Brock Oyundayı biliyorsunuzdur. O da tanıdığımız biridir. Hep videosunu izlemişizdir.
Emre senin tikin bayağı bir.
Ya ne yapayım artık. Evet. Biraz erken başladım sanki. Abi chest görmüyorum.
Al Emre.
Abi yeniden yenilendi mi? Bir daha. <laughs> Abi yemek kasıyor.
Emre kaç.
Aynen kaçacağım bu sefer. Abi ben daha önce oynadığımda şu tarafa gidince bir şeyler vardı. Köy gibi bir yer var. Bir yerler, şuralarda bir yerde chest vardı.
Şuralar.
Evet işte şurada. İyi şey çıktı. Ben chestleri sömürüyoruz ya. Biraz uzakta. Üstlük yokmuş. Şu karpuzları da alınca alınmıyor. Kasma olabilir yani bu serverdan. Kaç kaç kaç. Kaç mı koş. Kaç. Abi kaçarken chest bulmak keyif.
Emre karanlık mı?
Evet.
Veya da biz mobilden çektiğimiz için arkadaşlar biraz sıkıntı.
O zaman olabilir. Ondan da olabilir.
Tamam şimdi işte.
Abi buralar nere?
Abi hep yün dolu ya.
Şuradan bir çıkacağım. Alıp da yatak yapsak. Etler nerede bizim? Abi etler gitti. İşte serverda da bazen böyle kötü şeyler olabiliyor.
Lag gibi şeyler.
Lag mı bakma, bazıları lag diyor. Abi çıkılmıyormuş ya. Çıkılıyor diye girdim de hiç. Kaç kaç kaç.
Elindeki demir mi?
Al, altın diyordum az daha ya taşa. Ve adam geliyor ve peşimi bırakmadı. Lan bırak.
Yanarsak direkt videoyu bitireceğiz arkadaşlar.
Yani on dakikalık olana kadar da oynayabiliriz. Yani bir anda video kesilirse bir şey söylemeyin. Lan niye videoyu kapattınız falan demeyin yani. Bilmediğim yerler.
Ortayı bulmaya çalışıyorum da. Abi varmış zaten. Abi giy. Abi ben az önce giymemiş miydim? Serverda çok pis lag var. Baltayı al. Yani.
Emre diğer şeyleri de alsan tam altın zırh.
Gidin ne yapacaksın ki? Üstümü üst lazım bize.
Bakayım mı?
Tek bunlar var.
Kafalı alabilirsin. Kafalı zincir.
Zincirle altın aynı. Bilmiyor musun? Ama ben zinciri daha çok seviyorum.
Karıştırma.
Şurada
Emre aşağı bir bakar mısın?
düşüyoruz oradan aşağı. Bir tane adam, yani video çekmiyordu.
Da düşün.
Normal kendim girmiş oynamıştım. Oynuyordum böyle. Adamla tim olmuştuk arkadaşlar. Sonra adama eşya falan verdim. Bu arada on dakika olmuştu. Şuradaki chest almadan bırakmam.
Bitirmeyiz ya Emre, korkma, sıkıntı yok.
Evet, iyi şey çıktı.
Daha açmayın kardeş.
Birini gördüm de isim gördüm bir anda. Bak şurada adam var.
Gir ya, öldürürsün.
Geliyor.
Bir şey yapamazsın.
Kapışsınlar onlar. Yapamaz diyecektin herhalde.
Ama bana insan bir şey yapamaz.
Abi ortayı bulmaya çalışıyorum da. Pasta koymuşlar.
Açız.
Adam görürsen söyle diyecektim. Şuralar daha yüklenmiyor ve, ve bir tane adam ölmüş herhalde. İtemini gördüm.
Hemen fırla almaya.
Nerede ki? Oo abi abi. Abi demir kılıç yapacağım abi, ben gidiyorum. Steam'imiz var mı? Yok ya. Bir tane chest'ten steak çıksa keşke.
Demir yapsan ne bok abi.
E daha iyi vururuz. Üstü de mi varmış?
Yatsana bir.
Yatılmaz ki. Benim bildiğim yatılmıyor.
Değil mi?
Akşam olmamış işte. Yatılıyor herhalde.
Uh, al abi al.
Abi çok eşya var ya.
Olsun al ya. Lazım olur.
Şunu bırak, şunu bırak, şunu, şunu, şunu.
Abi.
Abi geri geliyor.
Abi al en iyisi sen ya.
Abi bende kaç tane var bunlardan?
Olsun abi, niye sıkıntı yapıyorsun?
Ya adam bırak ya. Lanet olsun.
Evet, Steam'imizde bulduk da.
Dın.
Ortayı bulmam lazım benim hemen. Ya da crafting table bulmam lazım.
Adam bizi amanını çarşıya göndermişim.
Ne diyorsun?
Tavukları pişirmişim. Hacıyı da çağır.
Sıkı şu şarkıyı söyleme lütfen. Sevmediğim şarkılardan.
altmış üç tane senin ananı dedeni bacını onu da gibi beni nineni dedeni.
Küfür etme, videoda küfür etmiyoruz.
Şimdi kanalı kapattıracağız ya.
Aynen. Kapattıracağız değil, kapattıracağım da. Aha bunlar ne?
Al çabuk al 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 al. Al açma lan.
Alınmıyor ki. Abi ben en güzeli şunu şuraya alayım. Şunu şuraya al.
Aha hacı.
Şunu şuraya al.
Hacı hacı.
Olanlardan alamıyor muyuz abi?
Havucu bir dener misin?
Alınmıyor.
Ee, bilgisayar üzerlerinde alınıyor. Karpuz abi bak. Karpuzunu al.
Alınmıyor abi. Ben denedim dün. Ben daha bu server'ı bulalı dün buldum yani. O kadar iyi değilim yani Hunger Games'te de.
Emre video zamanımız aşıyor iyice.
Ya dur ya. Ölmedik ki daha. Bitmeyecek kaç dakika var?
Gitmiyorsun ki bitmece.
Bir dakika kalmış Sıtkı.
on beşte ditmeç o zaman.
Olabilir de benim hemen crafting bulmam lazım. Abi ortaya keşke ışınlanılsa.
T P atamıyor musun?
Abi geç.
Mobilizeri de zor oluyor ya.
Hmm.
Oha lan nasıl? Aha. Ditmeç başladı arkadaşlar.
Yak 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 şu adamları full.
Gelmeyin lan, yakarım bu dünyayı.
Yak gelmeyin lan. Aynen yakarım ben bu dünyayı.
Yakarım bu dünyayı.
Yakıcı adam iş başında.
Yakacağım.
Adam iş başında. Abi kazanacak mıyız? Kazanacak mıyız? Kazanacak mıyız abi? Kazanamadık.
Arkadaşlar videomuz da burada bitmiştir.
Bitmiştir. Hadi güle güle.
İyi günler, iyi oyunlar.
İyi günler. Abone olmayı unutmayın.
İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.